Aslının Tarifleri YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizler için Fransız tostu yapacağım. Fransız tostu bizim normalde yaptığımız yumurtalı ekmekten biraz daha farklı. Onun şekerli olanı. Şimdi ben bunun için öncelikle iki tane yumurtamı şöyle genişçe derin bir kaba kırdım. İçine yarım çay bardağı kadar sütümü ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tepeleme dolu toz şeker, çay kaşığının ucuyla da birazcık tuzumuz var. Onu da ekliyorum. Ve bir çay kaşığı tepe, bir buçuk çay kaşığı tepeleme dolu tarçınım var. Onu da ekliyorum. Şimdi bunu güzelce böyle çırpacağım. Sütü, yumurtayı iyice birbirine karışacak kadar çırpmak gerekiyor. Ve burada önemli bir detay, tost ekmeğini hani ta- taze olmaması gerekiyor aslında ekmeğin. Normalde biz de ekmeklerimizi değerlendirmek için bayat ekmekleri, işte yumurtalı ekmek yaparız ya. Burada önemli olan ekmeğin bayat olması. Tost ekmeğini ben üç gün önce aldım. Beklettim biraz. Bugün Fransız tostu yapmak için artık hazırlar. Kızartmak için bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ve iki yemek kaşığı, iki yemek kaşığı da sıvı yağ koyacağım tavama. Şöyle tarçını güzelce yayalım. Ben ekmeklerimi alıyorum. Böyle. Şimdi altını üstünü güzelce çevireceğim. Bu şekilde. Şunu biraz kaldıralım. Evet, şimdi böyle biraz biraz duracaklar. Sonra ben bunları alacağım. Diğerlerini koyacağım ve kızartmaya başlayacağım. Evet, şimdi yumurtalı ekmeklerimi hazırladım. Tereyağını ekliyorum. Şöyle. Dediğim gibi, ah, sakın düşme. Şöyle alayım. Dediğim gibi iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Yeterli. Tereyağını yakmamaya dikkat ediyoruz burada. Hemen yumurtalı ekmeklerimizi koyacağız. Yumurtalı ekmeklerimizi dediğim gibi biraz yumurtalı sütlü karışımda bekletmemiz gerekiyor ki içine de güzelce çeksin. Şöyle bir on beş yirmi saniye kadar bekletiyoruz.
Evet, şimdi Fransız tostumuzu hazırlayabiliriz. Tereyağını yakmadan ekmeklerimizi koymamız gerekiyor. Şuraya bir tane daha alabilir. Bakayım. Evet. Kalsın. Şimdi güzel bir kızarsın. Sonra ters çevireyim. Şimdi çevirebilirim. Evet, güzelce kızardı. iki yumurta, yarım çay bardağı sütten beş dilim tost ekmeğini yapabiliyorum. Bu ölçüyle yaparsanız hani kişi sayısına göre çıkartabilirsiniz. Evet, son tostum da kızardı. Onu da alacağım şimdi tabağa. Ondan sonra servis için hazırlayacağım. Fransız tostum artık hazır. Ben yaban mersini ve çilekle süslemeyi tercih ettim. İsterseniz hani hangi tatlıyı, hangi meyveyi seviyorsanız onunla süsleyebilirsiniz. Üzerine bal tercih ediyorum. Şöyle üzerine bal da gezdireyim. Ben iki türlü servis edeceğim. Bir labneli vişne reçelli, bir de ballı yaban mersinli tercih ediyorum. Harika görünüyor. Hele tarçın kokusu müthiş. Mutfağı sardı resmen. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.